Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar birinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı sorular için yazıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı soruyola nokta com adresimize gönderebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sayısının rakamları kullanılarak yedi basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir deniliyor. Şimdi yedi tane sayımız var. Burada aralarını tekrar edenler de var, sıfırlar da var. Tekrar edeni aklımıza tutacağız ve sıfırın olduğuna da dikkat edeceğiz. Çünkü buradaki sıfırlar başa gelemez. Yani bu rakamlar hepsi birbirinden farklı olsaydı direkt yedi faktöriyel tane rakam olabilirdi şeklinde söyleyebilirdik. Ama için içinde tekrar edenler ve sıfırlar olduğu için tek tek inceleyeceğiz. İlk başta en başa en başa dört gelirse şöyle dört, dördü en başa koyduk, tamam mı? Geriye altı basamağımız kaldı. Ve şu kadar rakamımız kalmış olsun, tamam mı arkadaşlar? altı tane rakamımız kaldı. O zaman biz sayı oluşturabilmek için burada ne yapacağız? Yani kaç farklı rakam oluşturulabilir? Bu durumda altı faktöriyel bölü tekrar edenlerin sayısı kadar bölü faktöriyel yapacağız. Yani burada birler iki tane gördüğünüz gibi, o zaman iki faktöriyel diyoruz. Çarpı sıfırlardan da iki tane çarpı iki faktöriyel diyoruz. Yani dördün başa geldiği bu kadar tane sayı vardır diyebiliriz. Bunu da açalım. beş çarpı dört, beş çarpı <laughs> pardon altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel de bırakalım. Aşağıya da iki faktöriyel olarak yazdığımızda bunlar birbirini götürecektir. Buradan da sadeleştirme yapalım. Burası üç kalsın. on beş. on beş çarpı dört. Burası üçtü. on iki, altmış geliyor buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir işlem yap, hatası yapmadıysa pardon, bir de çarpı üçümüz var. yüz seksen geliyor. Yani dört başa gelirse yüz seksen tane sayı oluşturulabilir. Tamam, dördü işledik. Bir de başa ne gelsin? bir gelsin. Başa eğer bir gelirse, yani şu biri kullanmış oluyoruz. Şunlar kalmış oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane rakamı yerleştireceğiz. Bunun için de direkt altı faktöriyel diyoruz. Tekrar edenler olduğu için tekrar edenlere bakalım. iki tane dördümüz var. O zaman iki faktöriyele böleceğiz. Ve bunun yanında iki tane sıfırımız var. Gene iki faktöriyele böleceğiz. Yukarıdakinin aynısı geldi. Buradan da yüz seksen sayı, yüz seksen tane sayı oluşturulabilmekte. Şimdi geriye ne kaldı? Başa beş gelirse kaldı arkadaşlar. Başa beş gelen durumları da yapalım hemen. altı taneyi buraya koyduk, tamam mı? beş kullandık. Geriye altı faktöriyel kaldı. Böyle tekrar edenler dörtten iki tane, birden iki tane ve sıfırdan iki tane olduğu için iki faktöriyel, iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyeceğiz. Buradan da beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel de bıraktık. iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. iki faktöriyeli sadeleştirdik ve iki faktöriyel de dört ettiği için dört ile de bunlar sadeleşti. Buradan otuz, doksan geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve toplam sayılarımızı toplayacağız burada. Bunlar her birisi bir durum olduğu için üç tane durumumuz var. Topladığımızda üç yüz altmış artı doksandan dört yüz elli tane sayı yazılabilir diyebiliriz. Eğer başta sıfır olmasaydı ve tekrar etmiş olmasaydı yedi faktöriyeldi. Ama buradaki durumları kullandığımızda dört yüz elli bizim cevabımızdır. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diye sorulmakta. Permütasyonla alakalı bir sorumuz. Permütasyon sıralama bildiğiniz gibi. beşin sıfırlı permütasyonu. Permütasyon formülümüzü yazalım öncelikle. Mesela N'nin R, e, N R permütasyonunu yazacak olursak. N'in faktöriyelini alıyoruz. Yani şuradaki ilk basamağın ilk ifademizin virgülün sonundaki ifadenin faktöriyelini alıyoruz. Ve bunu n eksi r'ye n eksi r faktöriyele bölüyoruz. Permütasyonun formülü budur. O zaman beşe sıfır permütasyonuna baktığımızda beş faktöriyel bölü beş eksi sıfır faktöriyel yani beş faktöriyel buradan bir geliyor. Tamam, aklımıza kalsın. dördün birli permütasyonuna baktığımızda dört faktöriyel bölü dört eksi birden üç faktöriyel ve bu da nedir? dört çarpı üç faktöriyel diye yazalım. Aşağısı da üç faktöriyel birbirlerini götürdüler. dört geldi. Tamam, P'nin P üçe iki yani üçün ikili faktöriyeli üç faktöriyel bölü üçten iki çıktı. bir faktöriyel zaten bire eşittir. Buradan da üç faktöriyel geldi. üç çarpı ikiden de burası altı geldi. Ve bunları toplayacak olursak on, on bir olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. B'ye bakalım. Ee, N artı birin N'ye göre faktöriyeli yüz yirmi olduğuna göre N kaçtır diye soruluyor. Şimdi formülden gideceğiz. N artı birin faktöriyeli bölü N artı bir eksi N'den burası bir gelecektir zaten. bir faktöriyel. Onu da yazmaya gerek yok hatta. Bu neye eşitmiş? yüz yirmiye eşitmiş. Yani N artı bir faktöriyelin yüz yirmiye eşit olduğunu biliyoruz. Peki şöyle düşüneceğiz. Bu bize tanıdık geldi. yüz yirmi aslında neyin faktöriyelidir? beşin. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki dediğimizde yirmi, altmış, yüz yirmi olduğunu görüyoruz. E o zaman direkt beşi n artı bire eşitleyebiliriz. Buradan da n'imizi dört olarak buluruz. Bizden istediği de n'in kendisiydi. Cevabımız böylece dört gelmiş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Şekildeki balonlar her ipte balonlardan en alttakinden başlanıp patlatılmak şartıyla kaç farklı şekilde patlatılabilir denilmekte.
Buraya baktığımızda soru sizi korkutmasın. Hani böyle değişik şekilde balonlarla vesaire sorulmuş. Hani dersin bir de e, en alttan başlanıp patlatmak isteniyormuş vesaire diye korkmanıza hiç gerek yok. Bu soruyla ilk başta yaptığımız soru, yani sayılarla yaptığımız soru da aynı şekilde. Mesela bunu da şu şekilde e, yapacağız. Bu da aslında direkt tekrarlı permütasyona girmektedir. Balonlarımızı saydığımızda kaç? sekiz balonumuz var. sekiz faktöriyel bölü. Aynı olan balonlarımız yeşilden iki tane var. iki faktöriyel çarpı maviden iki tane var. iki faktöriyel çarpı turuncudan dört tane var. dört faktöriyel. Cevabımız aslında bu gelecektir arkadaşlar. Yani bu neye benziyor? Sayılarla yaptığımız tekrarlı permütasyona benziyor. Mesela bunlara bir, bir, iki, iki, üç, üç rakamlarını verdiğimizde bize dese ki bu rakamları kullanarak kaç farklı doğal sayı yazılabilir deseydi gene aynı bu işlemi yapacaktık. Bunu balonlarla modellemişler arkadaşlar. Bu da gene aynı şekilde aynı sonuca bizi gö- gönderecektir. Hiçbir problem yok. Bunu bu şekilde bırakabiliriz, açabiliriz. sekiz, yedi, beş, dört faktöriyelde bırakalım. Aşağıda dört faktöriyelimiz var. İkisi birbirini götürsün. Burası da dört gelecektir. Burada iki kaldı. Buradan da dört yüz yirmi e, farklı şekilde patlatılabileceğini söyleyebiliriz. Gözünüzün korkmasına gerek yok. Şekil gelince gözünüz korkmasın. Aynı tekrarlı permütasyon gibi yapabiliriz. Biri dört, diğeri altı kişilik iki asansörü on kişi kaç farklı şekilde binebilir deniliyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu nedir? Bir kombinasyon sayı, sorusudur. Yani herhangi bir sıralama yok. İnsanların sırasını sormuyor. Bu birinci asansör, bu da ikinci asansör. Elimizde on kişi var. Şimdi öncelikle bu on kişiden ilk asansöre e, girebilmesi için kaç kişi girebiliyordu? dört kişi. İlk asansörümüz dört kişi, diğeri altı kişiydi. Yani kaç farklı şekilde dört kişi bu asansöre girebilir diye düşüneceğiz. Ve o da onun dörtlü kombinasyonudur. E zaten dördü buraya yerleştirdiğinde bu insanların ne olacaktır? Geri kalanları da mecburen buraya yerleşecektir. Yani biz aslında dört tanesini yerleşmesini seçtikten sonra diğerleri bizi ilgilendirmiyor. Çünkü kalanlar da direkt buraya geçecektir. Ondan dolayı onun dörtlü kombinasyonunu yapacağız. E, bunu aslında şöyle yapabiliriz. Onun altılı kombinasyonuna da eşittir. Yani biz aslında e, dört insan koyduk ya. Şuradan da başlayabilirdik. İkinci asansöre altı tane insanı seçip diğer kalan dördünü buraya atabilirdik. Bu ikisi birbirine eşittir. İşlem yapabilmemiz için onun altılı kombinasyonu bizler için daha kolay olacaktır. Kombinasyonumuzun formülü de ilk buradaki ifadenin kombinasyonunu aldıktan sonra bölü diyoruz. Buradakilerin farkını alıyoruz. dört faktöriyel çarpı bir de şuradaki altının faktöriyelini alıyoruz. Bu olmuş oluyor. Yazalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyelde bıraktık. Altta altı faktöriyelimiz var. dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel, dört faktöriyeli de açtık.
altı faktöriyeller birbirlerini götürdü. Buradan sekizi de sadeleştirdik. Buradan üçü de sadeleştirdik. Geriye ne kaldı arkadaşlar? otuz yedi, iki yüz on kalmış oldu. Yani iki yüz on farklı şekilde, e, oturabileceklerini, bu şekilde binebileceklerini söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim diğer sorumuz ile. Aşağıda bir kantinde bulunan bazı ürünlerin fiyat tablo, fiyatları tabloda verilmiştir. Kantinden iki ürün alan birinin on dört T L ödeme olasılığı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi iki tane ürün alacağız ve on dört T L ödeme, ödenilmesini istemekteyiz. Ve olasılıktaki formülümüz nedir? İstenilen durum bölü bütün durumlar. Bu şekildedir. Şimdi istenilen durumlara bakalım. Yani on dört T L'yi iki üründen nasıl halledebiliriz diye düşüneceğiz. Şimdi baktığımızda on dört olabilmesi için dokuz artı beş olacaktır. Yani biz bisküvi artı kek ve bisküvi artı ya da diyelim ya da bisküvi artı ayran alabiliriz. Yani baktığınızda aslında bisküvi ile kek alabiliriz. on dört T L vereceğiz iki ürün için. Veyahut da bisküvi ile ayran alacağız. İkisinde de on dört T L vermiş oluyoruz. Bakalım başka türlü verebilir miyiz? beş yediyi topladık on iki. Bir ürün daha alsaydık o zaman on dört oluyordu. Baktığımızda olmuyor. Sadece iki durumumuz var. Yani istenilen durumlarımız iki durum. Toplam durumu bulalım. Toplam durumu da kombinasyon yaparak bulacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş ürünümüz var. Bu beş üründen iki tanesini almak istiyoruz. beşin ikili kombinasyonunu yapacağız arkadaşlar. beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyelden beş, dört, üç faktöriyel, üç faktöriyel çarpı iki faktöriyeller birbirini götürdü. bir, iki kaldı. on durumumuz var. Yani total durumumuz on. Bu on durum içinden biz iki tane durumu istemekteyiz. O da iki bölü ondan olasılığımız bir bölü beşi vermiş oluyor arkadaşlar. Olasılığın mantığı budur aslında. Olduğuna göre deniliyor. N'in üçlü ve n'in dörtlü kombinasyonlarının toplamı bizden istenilmekte. Şimdi arkadaşlar bu eğer bu iki kombinasyon birbirlerine eşitse şöyle bir şey yapacağız. Bu iki sayının toplamı bize n'i verecektir. Yani n eşittir iki artı altıdan sekizdir. Bu iki kombinasyon birbirine eşitse o zaman bu iki alttaki sayıların toplamı bize n'i verecektir. Bu bir kural olarak da söylenebilir arkadaşlar. Hani beşin ikili kombinasyonu beşin üçlü kombinasyonuna eşittir. Bu şekilde de söylenebilir. N'i bulduk, o zaman sorumuz aslında şuna dönüştü. sekizin üçlü kombinasyonu artı sekizin dörtlü kombinasyonuna. Mesela burada sekizin üçlü kombinasyonu var ya, biz bunu sekizin beşli kombinasyonu şeklinde de yazabiliriz. Daha kolaylık olabilmesi açısından. sekizin beşli kombinasyonuna baktığımızda sekiz faktöriyel bölü farkını aldık. üç faktöriyel çarpı beş faktöriyel sekiz, yedi, altı, beş faktöriyelde bıraktık. Aşağıda beş faktöriyelimiz olduğu için bunlar birbirini götürdü. Buradan da altı geldi. Buradan elli altı oldu. Burası elli altı. Artı sekizin dörtlü kombinasyonuna bakalım. sekiz çarpı B, pardon sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyelde bıraktık. Aşağısı dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bunlar birbirini götürdü. dört faktöriyeli açtığımızda dört çarpı üç çarpı iki yani yirmi dört gelecektir. Buradan da altıyı sadeleştirelim. Bir de buradan ikiyi kıralım arkadaşlar. Buradan da e, ne gelecektir? yedimiz var. ikimiz var, onumuz var. Buradan da yetmiş gelecektir. Totalde yüz yirmi altı bizim cevabımız olacaktır. Olduğuna göre x'in alabileceği değerleri bulunuz deniliyor. Mesela az önceki sorumuzun mantığıyla aynı olan bir soru. Yani demek istiyor ki bu iki kombinasyon birbirine eşitse ne demiştik? Bu alttaki x artı bir ile iki x, iki x, iki x eksi üçün toplamlarının buradaki onu vermesi gerekmekte. X artı bir artı iki x eksi üç, üç x eksi iki, üç x eksi iki kaça eşit olmalı? ona eşit olmalı. üç x eşittir on iki, x eşittir buradan dört. Sadece tek rakam al-, alabilir. Değerleri değil, direkt x'i bulunuz şeklinde söylemiş olalım, sorumuzu düzeltelim. Cevap dört. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında sondan dördüncü terimin katsayısı yedi yüz yirmi olduğuna göre k kaçtır diye sorulmakta. Şimdi bunu şu şekilde çözmemiz gerekiyor. Formülümüz şu. N'in R'li kombinasyonu çarpı ilk terim, yani ilk terimimiz burada iki terim var gördüğünüz gibi. Kx ilk terimin n eksi R'lisi çarpı ikinci terimin R'lisi. Burada işaretlere dikkat etmekte fayda var. Sonra şunu söyleyeceğiz. Mesela sondan dördüncü terim deniliyor ya, biz bunu baştan haline çevirmiş olalım. Aslında burada beş toplam terim sayısını bu üssü bir arttırarak bulabiliriz. Toplam terim sayısı altıdır. altı tane terim var. Ve biz, e, sondan dördüncüsünü istiyorsak aslında o nedir? Baştan ikincisidir. bir, iki, üç, dört. Sondan dördüncü, e, pardon, baktığımızda aslında baştan üçüncü oluyor. Evet, bu şekilde düzeltelim. Baştan üçüncü olarak söylemiş olalım. Yani aslında pardon baştan üçüncü oluyor ve aynı zamanda R'yi buraya katabilmek için bu üçten yani terim sayısından bir çıkarmamız gerekecektir. Ve buradan R'yi iki olarak bulmuş olacağız. Bunun sebebi beş, beş, beşin sıfırlı kombinasyonu olmasından dolayı ve böylece altı tane kombinasyonumuz olmuş oluyor. Yani burada R bize aslında baştan terim sayısını ifade etmekte. Terim sayısını bir azaltarak R'yi buluyoruz. Ne ise direkt buradaki üslü ifademizdir. Üstteki ifademizdir. Yani bizden istediği aslında beşin ikili kombinasyonu çarpı Kx üzeri ne ile R'yi biliyoruz? Çıkardık. üç kaldı çarpı eksi üçün ikilisi şeklinde olacaktır. beşin ikili kombinasyonunu hemen şurada yapalım. beş çarpı dört çarpı üçlü kombinasyonuna da çevirebilmekteyiz. Çarpı iki buradan on gelecektir. on çarpı K küp x küp diyelim, tamam mı? Çarpı eksi üçün karesi dokuz gelecektir. Ve buradan baktığımızda bize şu bilgi veriliyor. K sayısı yedi yüz yirmiymiş, tamam mı? Burası ne geliyor? doksan K küp çarpı x küp. Ve buradan katsayımız yedi yüz yirmi. Bilinmeyenimiz x küp, katsayımız ise buranın katsayısı doksan K K küp olacaktır. Bu yedi yüz yirmiye eşit olacaktır. Buradan K küpü çektiğimizde her iki tarafı doksana bölür, bölersek buradan, e, kaç gelecektir? sekiz gelecektir. Yani seksen gelecektir arkadaşlar. Ve K küpün burada seksen olduğunu biliyoruz. K küp seksen ise o zaman K'yı bulalım arkadaşlar. Direkt her iki tarafın küpünü aldığımızda K'nın kök, e, küp kök seksen olduğunu görebilmekteyiz arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu yapabiliriz. Şurada bir hatamız var. Direkt zaten doksanı <laughs> yedi yüz yirmiyi doksana bölünce kaç kalır? seksen mi kalır? Tabii ki de sekiz kalır arkadaşlar. Yani dalgınlığımıza gelmiş. Çok özür dilerim. Ee, bundan dolayı cevabımız aslında bu olacaktır. Bu da iki üzeri üç olduğundan dolayı üçler, e, birbirini götürecektir ve buradan cevabımızı iki olarak söyleyebiliriz. K iki olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yazılıdayım nokta net adresimizi de ziyaret edebilirsiniz.